1, 2, 3, 4, 5.
Abi onu niye attın mı?
Attım attım.
Tamam.
Şunları
Bu 5 tane pil veya 5 tane plastik şişe bedava. 5 tane plastik şişe.
Çevreciyiz abi. Uşakspor'umuza her zaman. Çevreci tribün projesi güzel bir proje. Uşakspor'umuza her zaman desteğimiz sonuna kadar devam.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum böyle bir kampanya yaptığı için, doğadaki atıkları tekrar geri kazandırdığı için çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir kampanya olmuş. Umarım yurt genelinde diğer kulüplere de örnek olur.
Çevresi atıklar, plastik atıklarımız, evsel atıklarımız geri dönüşüme kazandırılsın. Bilinçlenelim. En azından bir çöpe atarken bir kez daha düşünürüz. Tebrik ediyorum, teşekkür ederim.
Plastik atıklar toplayıp geri dönüşüme sağlamak için çok güzel bir şey bu.
Çevre duyarı oluşturmak için katkılı bir davranış. İnsanları bilinçlendirmek için. Ülkemizde de örneklerini görmüştük daha önce. Artmasını diliyoruz.
Öncelikle çevre için, doğa için yararlı bir proje olduğu için Uşakspor yönetimini tebrik ediyorum. Pilleri, şişeleri, camları, şişeleri toplayarak gerçekten geri dönüşüm adına önemli bir adım oldu bu. Kulübü kutluyorum.
Bugün tabii diğer günlere göre farklı bir gün. Çevreci tribün sizin de söylediğiniz gibi bugünkü maça taraftarlarımızın geri dönüşümle alakalı plastik şişe, Cam şişe veya atık pil getirdikleri takdirde ücretsiz bilet veriyoruz. Uşağımız, şehrimiz geri dönüşüm konusunda önemli bir kent. Geri dönüşümün merkezi diyebiliriz Uşak'a. Bu konuyla alakalı çok farklı bir iliz. Biz de bu noktada farkındalık yaratmak istedik. Bütün taraftarlarımızla, aşıkolarımızla birlikte böyle bir projeye imza atmak istedik. Ben katkı veren, emek veren arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Bu konuda çok ilgi gösterdiler. Biz bu tür çalışmalara inşallah devam edeceğiz bundan sonra da.
Başkanım, eklemek istediğiniz herhangi bir konu var mıdır?
Bilindiği üzere bizim stadımız oldukça eski, yenilenmeyi gerektiren bir stat. Bu konuyla ilgili çalışmalarımız sürüyor. Geçtiğimiz günlerde Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, vekillerimizle de konuyu tekrar görüştük. İnşallah önümüzdeki günlerde Sayın Bakanımızı ziyaret edeceğiz. Konuyla ilgili şehrimize yaraşır güzel bir statla ilgili artık somut adımların atılması gerektiğini, bu konuyla ilgili bir gelişmeler olması gerekiyor. Bizim stada ihtiyacımız var. Bu konuyla ilgili de ben buradan bütün taraftarlarımıza söylemiş olayım. İnşallah önümüzdeki süreçte stadımızla ilgili gelişmeler olacağını düşünüyorum.